Püf nokta 38. Hangisinde sıfat tamlayana, tamlanana, hem tamlayana hem tamlanana gelmiştir diyorsa ne yapılması lazım? Arkadaşlar bu tarz sorularda yani tamlayanın sıfatı ya da tamlananın sıfatı ya da her ikisi sıfat almıştır diyorsa belirtili isim tamlamasına bakmamız gerekiyor. Bakalım. Kırmızı evin balkonu dediğin zaman evin balkonu burada belirtili isim tamlamasıdır. Hem tamlayan ek almıştır hem de tamlanan ek almıştır. Nasıl ev? Kırmızı ev. Burada kırmızı olan evdir. Yani tamlayanın sıfatıdır. Hangisinden önce gelmişse sıfat onun sıfatıdır. Burada tamlayanın sıfatıdır. Evin kırmızı penceresi çok güzelmiş dediğin zaman evin penceresi burada tamlamamızdır. Nasıl pencere? Kırmızı pencere. Burada kırmızı sözcüğü arkadaşlar pencere sözcüğünü nitelemiştir. Yani tamlananın yani ikincisinin sıfatıdır. Kırmızı evin kırmızı penceresi çok güzelmiş dediğin zaman evin penceresi burada tamlamamızdır. Belirtili isim tamlaması. Burası tamlayan, burası tamlanandır. Kırmızı evin buradaki kırmızı tamlayanın sıfatıdır. Buradaki kırmızı ise tamlananın sıfatıdır. Yani bir sıfat tamlayana da gelebilir, tamlanana da gelebilir. Hem tamlayana hem de tamlanana gelebilir.